Merhaba arkadaşlar, bugün iştah açan harika bir yayla çorbası tarifi vereceğim. Çorba için gereken malzemeleri sayıyorum. 1,5 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı pirinç, 1 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı tuz, 5 su bardağı su. Pirinçleri yıkayıp tencereye aldım. Üzerinden 3 su bardağı su ekliyorum. Pirinçler yumuşayana kadar pişiriyorum. Yoğurdun içerisine yumurta ve ununu ekleyerek çırpıyorum. Pişen pirinçlerin üzerine 2 su bardağı su ekliyorum. Yoğurtlu sosun içerisine 2 kepçe çorbadan alıyorum. Sosun ılımasını sağlıyorum. Sosunu ekleyip kaynayana kadar karıştırıyorum. Kaynayan çorbanın altını kapatıp tuzunu ekliyorum. Naneli sosunu hazırlamak için tereyağını tavaya alıp erittim. Üzerinden nane ekliyorum. Yayla çorbası servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.